Bugün e, kıymalı pirinç pilav yapacağız. Şimdi suyumuz çekişmesini bekliyoruz. Ondan sonra soğanı atacağım içine. Kavuracağız. Kıymalı pirinç pilavı yapacağız. Canlarım salata yapacağız. Beyaz lahana. Çeşit e, karışık salata yapacağız. Beyaz lahanadan çok güzel olur salata. Salatalığımızı doğradık canlarım. Lahanamızı doğradık. Şimdi marulumuzu doğruyoruz. Karışık salata yapacağız. Kıymalı pirinç pilavın yanına. Şimdi etimiz güzelce suyunu çekti. İçine yağ ilave ettim. Soğan doğradım bir tane. Kıymalı pirinç pilav yapıyoruz. Şimdi bu sonra salçasını, baharatını koyacağım. Kıyma muhakkak salata yaparız. Lezzetli olması için. Bakın canlarım şimdi soğanımız kavruldu, etimiz kavruldu. Bir kaşık salça ilave edeceğim. Şimdi bunun içine tuz ilave edeceğim. Şöyle kaşıktan tuz. Şöyle toz biber.
Şimdi buna pirincini yıkayıp koyacağız. Şimdi pirincimizi yıkadık. İçine ilave ettik. Yettiği kadar su koyacağız. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Bakın canlarım, şimdi yettiği kadar pirincimizi koyduk. Ee, yana e, iki, iki buçuk bardak e, pirinç koyduk. Yıkadık koyduk. E, dört bardak da su koyduk. Şimdi bu kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Bakın canlarım, şimdi salatamızın malzemesini atacağız. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Şöyle kaşığın ucu tuz. Şöyle toz biber. Şöyle nane canlarım. Biraz da nar ekşisi ilave edeceğiz. Bakın canlar, bugün de e, kıymalı pirinç pilavı yaptık. Ya, kıymalı pirinç pilavı yaptık. Salata yaptık. Yanında turşu, dolma, yemlik. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.